Merhaba arkadaşlar, on iki Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturdum. Banko maç, iddaa tahminleri, yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartları kimse kimseye güvenmeden deneyip başarılı olduğumu kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, silmedim, kaldırmadım. Önceki videomu izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu, sistemli başarılı olabileceği göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamayacağım. Söylediklerimi araştırıp siz karar vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on altıda UEFA Uluslar Ligi'nde Kuzey İrlanda ile Güney Kıbrıs karşı karşıya geliyor. Kuzey İrlanda'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Yunanistan'a bir sıfır yenilmişti. İlk yarı sıfır sıfır biten Macaristan karşılaşmasını kendi evinde bir sıfır kaybetmişti. İtalya karşılaşmasını ise sıfır sıfırlık skorla sonuçlandırmıştı kendi evinde. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarı sıfır sıfır biten Güney Kıbrıs karşılaşması golsüz sıfır sıfır berabere bitmişti. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. Deplasman Lüksemburg karşılaşması üç bir kazanmıştı. Güney Kıbrıs ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı sıfır sıfır biten karşılaşmalarda Kuzey İrlanda ile sıfır sıfır berabere kalıp Kosova'ya iki sıfır yenilmişti. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. Estonya karşılaşmasını ise kendi evinde iki sıfır kazanmıştı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda iki sıfır sıfır biten deplasman Slovenya karşılaşmasını iki bir kaybetmişti. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Deplasman Rusya karşılaşması ise altı sıfır deplasmanda Güney Kıbrıs kaybetmişti. UEFA Uluslar Ligi'nde saat on altıda oynanacak olan Kuzey İrlanda Güney Kıbrıs karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on dokuzda UEFA Uluslar Ligi'nde Kuzey Makedonya ile Cebeli Tarık karşı karşıya geliyor. Kuzey Makedonya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği İzlanda karşılaşmasını kendi evinde üç bir kazanmıştı. İlk yarıyı bir sıfır önde bitirdi. Deplasman Cebeli Tarık karşılaşmasını iki sıfır, İlk yarı sıfır sıfır bitirdiği deplasman İtalya karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı. İlk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdiği deplasman Bulgaristan karşılaşmasını bir birlik beraberlikte, Portekiz karşılaşmasını iki sıfır mağlubiyetle kapatmıştı Kuzey Makedonya deplasmanda. Cebeli Tarık'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Kuzey Makedonya karşılaşmasını iki sıfır, ilk yarıyı bir bir bitirdi. Cebeli Tarık karşılaşmasını üç bir mağlubiyetle kapatıp ilk yarısı sıfır sıfır biten Grenada karşılaşması, dostluk karşılaşmasında golsüz sıfır sıfır sonuçlanmıştı. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda Cebeli Tarık'ın ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdiği Gürcistan'a dört sıfır, ilk yarı üç sıfır mağlup bitirdi Türkiye ise altı sıfır Cebeli Tarık deplasmanda mağlup olmuştu. UEFA Uluslar Ligi'nde saat on dokuzda oynanacak olan Kuzey Makedonya Cebeli Tarık karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi bir kırk beşte Uluslar Ligi'nde Malta ile San Marino karşı karşıya geliyor. Malta'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlubiyetle bitirdi. Kendi evindeki Venezuela karşılaşmasını bir sıfır kaybetmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten Azerbaycan karşılaşması bir sıfır, ilk yarı iki sıfır önde bitirdi. Kendi evindeki Kuveyt karşılaşması iki sıfır kazanmıştı. İlk yarıyı kendi evinde üç sıfır mağlup bitirdi. Slovakya'ya ise evinde altı sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten San Marino karşılaşmasını iki sıfır kazanmıştı. San Marino'nun form durumuna baktığımızda ilk yarısı sıfır sıfır biten kendi evindeki Malta karşılaşması iki sıfır, ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdi. Kendi evindeki Litvanya karşılaşmasını iki bir, ilk yarıyı altı sıfır mağlup bitirdi. Kendi evinde İngiltere, İngiltere karşılaşmasını on sıfır kaybetmişti. Deplasman karşılaşmalarına baktığımızda ilk yarı iki sıfır mağlup bitirdi. Deplasman Estonya karşılaşmasını iki sıfır mağlubiyetle, ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Deplasman Yeşilburun karşılaşmasını da yine iki sıfır mağlubiyetle kapatmıştı. UEFA Uluslar Ligi'nde saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Malta San Marino karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde İspanya ile Çekya karşı karşıya geliyor. İspanya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Portekiz karşılaşmasından bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. iki sıfır önde bitirdiği İzlanda'yı beş sıfır, ilk yarı sıfır sıfır biten İsveç karşılaşmasını ise bir sıfırlık galibiyetlerle kazanmasını bilmişti. Deplasman karşılaşmalarında ise Çekya ile iki iki berabere kalıp Yunanistan'ı bir sıfır deplasmanda yenmişti. Çekya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarısı bir bir biten evindeki İspanya karşılaşmasından iki ikilik skorla, ilk yarısı bir bir biten İsviçre karşılaşmasından ise iki birlik galibiyetle ayrılmıştı. Evindeki bir diğer karşılaşma ilk yarısı sıfır sıfır biten Estonya karşılaşmasından da iki sıfır galibiyetle ayrılmasını bilmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda Çekya'nın ilk yarısı bir bir biten Galler karşılaşmasında ikinci yarıda gol olmayıp bir bir ilk yarının skoru maçın da skoru olmuştu. İlk yarısı sıfır sıfır biten İsveç karşılaşması ise yine golsüz sıfır sıfır skorla sonuçlanmıştı.
Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan İspanya-Çekya karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi bir kırk beşte Uluslar Ligi'nde Yunanistan'la Kosova karşı karşıya geliyor. Yunanistan'ın form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Evindeki Kosova karşılaşmasından bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Kosova ve Kuzey İrlanda karşılaşmalarını bir sıfır kazanmıştı. İlk yarısı sıfır sıfır biten deplasmanda Karadağ karşılaşması bir sıfır kaybetmişti. İlk yarıyı bir sıfır önde bitirdi. Deplasman Romanya karşılaşmasından da ilk yarının skoruyla bir sıfırlık galibiyetle Yunanistan deplasmanda ayrılmıştı. Kosova'ya baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Evindeki Yunanistan'a bir sıfır yenilmişti. İlk yarı iki sıfır önde bitirdi. Evindeki Burkina Faso karşılaşmasını beş sıfır kazanmıştı. Deplasman karşılaşmalarında ise ilk yarısı sıfır sıfır biten İsviçre ile deplasmanda bir bir berabere kalmış. İlk yarısı iki sıfır sıfır biten Güney Kıbrıs karşılaşmasında ise deplasmanda iki sıfır Güney Kıbrıs'ı yenmişti. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Deplasmanda Yunanistan'la ise bir bir skorla beraberlikle maçtan ayrılmasını bilmişti. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan Yunanistan-Kosova karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyalarını, ekstra tahminler, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulaması telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Ben bankocuyumdur biliyorsunuz. Uzun zamandır da videolarımdan da görüyorsunuz. Bankoya oynarım. Risk tutkunu olanlar, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri, üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. İddaa fikstürü listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturdum. Günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış. Ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, bu işte para kazanmak istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.